Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün makinist oluyoruz. Daha çok bu tür videoların gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirim açmayı arkadaşlar unutmayınız. Şimdi başlayalım. Ee, bu videoda yanında kardeşim var ve bu özel server arkadaşlar. Başkalarıyla giremeyeceğiz, girmeyeceğiz. Eğer bu videoya on beş like gelirse, sadece on beş like, ee, sizlerle birlikte, pardon sizlerle birlikte demiş. Aynen sizlerle birlikte oynayacağız. Sadece bu videoda trenleri deneyeceğiz ve kaza yapmama challenge yapacağız. Evet, şimdi başlayalım. İlk baş şu bedava alandan başlayalım. Ben hepsini satın aldım sizler için. Ee, hemen başlayalım. Şöyle gidiyoruz. Bakalım. Arabanın altından bak, araba dedim yanlışlıkla. Oh çıl. Evet, şu ilk başta hızını deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, ondan sonra diğerlerini deneyeceğiz şimdi. Aa, bak gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Aa, adam yanıma binmiş, benim haberim yok, ruhum duymuyor. Bunun hızı böyle. Evet, hızlanalım biraz daha. Bu arada gece gündüz döngüsü var bu oyunda, çok güzel bir şey. Ve uzun zaman sonra video attıktan sonra konuşmayı unutmuştu. Umarım dönerken çarpılmayız yani. Ayranken çarpılsak daha iyi. Allah'ım, intihar mı etsem, ne yapsam, böyle salak salak espriler yapıyorum. Neyse, başka duraklar falan da var. Biz şu an City durağına gidiyoruz. Şöyle hemen. Aa, içe dönük, tamam, içe döndüm. Aa, adam yanıma binmiş. Nerede o adam? Yardımcı helikopterci. Evet, şu an gidiyoruz. Ananı. Aa. Vaa. Adam ananı ölmüş lan o. <laughs> Evet, şimdi hemen ananı. Tam depoda geri dönelim ve diğerlerini de deneyelim. Ee, bir bu var. Bu neymiş? İsmi ne? Standartmış bunun adı. Bakalım bu nasıl? Ondan sonra hepsini deneyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar bakın. Ha, artı bir daha fazla vagonu varmış bunun. Şimdi bunu sürelim. Hadi ilerlesene oğlum. Titreyerek kalkıyor lan. Titreşimli. Oğlum bu ne ya? Ananı. Şimdi şunu deneyeceğiz. Ee, metro bu. Aynen metro. İlk, ben hayatımda her zaman metro sürücüsü olmak istemişimdir ama asla olamadım. Ve ananı, ne oluyor? Arkadaşlar oyun kafayı yedi sanırım. İlerlemiyor tren, bu tren gitmiyor. Bu adam kafayı yemiş.
Tamam. O bozuk. Bozuk. Allah kahretsin ya. Nasıl bozuk bir tren adam bu. Neyse şuna binelim. Şu en sevdiğim lokomotif eski tür. Gidiyoruz. Tık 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 ederek kalkıyor. Gidiyoruz şu anda. Ananı. Sese bak. Bu ne lan? Arkadaşlar böyle saçma bir tren gör. Bu ne ya? Ben bunu da bilmiyorum. Ediyor böyle. Şuna binelim. Umarım bu hızlıdır yani. Agalar. Şimdi hiç şu Allah'tan bunun kalkışı hızlı. Ama bu da tuhaf sesler çıkartıyor. Böyle. Ha, bu ne arkadaş ya? Ee, şimdi şöyle şöyle. Aa, bu adam da ilerlemiyor. Bu ne? Arkadaşlar ben sadece e, bu yeni tren alacak olanlar için e, mesela deniyorum ki hani kazıklanmayın size arkadaşlar. Bu neymiş? Şunları da geri getirelim bari. Neyse ya, ben niye geri getiriyorum? Freight. Şey, bu da taşıma lokomotifi gibi bir şey. Bunun kalkışı iyi. Bayağı iyi kalkışı. O, o bunun kalkışı berbat. Vay be, altmış altmış F P S'ye çıktı. Allah kahretsin. Tren yollarında kaldım arkadaşlar. Ölüm, ölüm tren yolunda kaldı. Evet, son olarak da şunu deneyelim. Ee, ondan sonra da size durakları göstereyim. Oha, bunun kalkışı çok iyi lan. Büyük ihtimal aralarında en iyisi mavi olanmış. Yani size bunu almanızı öneririm. Yani öneririm. Şimdi ee, hemen buradan başka şey duraklara da gidelim. Bakın ne güzel hızlandı değil mi? Hemen başka duraklara da gidelim. Son hızla. Anne ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Titriyoruz. Aa, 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 aa. Ne oldu? Günlük bu kadar da. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı, bildirim açmayı kaçırmayı unutmayınız.